천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아. 매일 뭐해 어디야 밥은 잘자 baby 자기 여보 보고 싶어 다 부질없어.
Merhaba arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. Bugün arkadaşlar Brookhaven'a yeni gelen bir evi göstereceğim sizlere. <laughs> Gece oldu şansımıza da. Şimdi arkadaşlar bu ev sanırım yeni geldi. <laughs> Şimdi bu ev bu şekilde arkadaşlar. Ben ev alacaktım burada. Böyle bir ev gördüm. Etraf kırmızıydı. Ve bunu aldım böyle arkadaşlar. Şöyle kilitleyelim kapımızı. Böyle gördüğünüz gibi minik bir serası var içinde. Ben çok beğendim yani bu özelliğini. Ve burada bir merdiven olmalı. Ama merdiven <laughs> bir işe yaramıyor galiba. Ama illa burada bir gizem. Aa, cidden çok hakkını yemişim ve mükemmel bir ev arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Cidden mükemmel bir ev arkadaşlar. Yani bence hemen almalısınız arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi ki bayağı büyük, bayağı lüks bir ev. Gördüğünüz gibi yani siz alabilirsiniz. Bu evin ücretsiz gelmesine cidden şaşırdım. Hani premium evi falan olması <laughs> gerekiyordu bence. Çok güzel bir ev arkadaşlar. Gezmiştik sanırım buraları. Evet, şimdi meraklı bırakmayayım size. Şu bodruma da inelim. Bodrum biraz değişik. Bodrumun altında da bir tane sera var. Böyle burası daha çalışma evi gibi sanki, değil mi? Çok iyi bir gizli yer değil mi? Evet, neyse arkadaşlar. Şöyle şu evin yan tarafına da bakalım. Garaja benziyordu ama yine de biz bir bakalım. Aynen, burası da evimizin garajı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benden bugün bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.